Başkasının akbilini veya altmış beş yaş üzeri olan dedemizin veya babaannemizin akbilini yani otobüs kartını kullanmamız caiz midir hocam?
Bu tür meselelerin caiz olması mümkün değildir. Yani başkasına ait olan bir şey, devlet demiştir ki bu, bu hakkı ben sana veriyorum yaşına başına hürmeten veya sen efendim işte şuradanın gazisi oldun veya senin şöyle bir özelliğin var. Senin bu durumundan dolayı biz sana bu hakkı verdik, bunu sen kullan demiştir. Bunu bir başkasının kullanması doğru olmayacaktır. Yani vebal olur. Bundan dolayıdır ki burada seksen milyonun hakkı terettüp edecektir. Bu tür şeylere çok azami dikkat etmeye çalışalım. Böyle bir durum olduğunda orada ne kadar harcandıysa beş lira, on lira bunu fakire, muhtaca tasadduk edilmesi bu vebalden onu kurtaracaktır. Zaten devlet fakire, yetime, muhtaçlara yardımcı olun diyor. Hatta adam bizatihi mesela fakire yardım ettiği zaman devlet onu direkt vergiden düşürüyor. Benim yapacağımı sen yaptın diyor. Teşekkür ederim diyor. Yani şu fakire ben yardımcı oldum. Bunu efendim ispatladığı zaman mesela devlet onu ne yapıyor? Vergiden düşürüyor direkt vesaire. İşin o boyutları da var. Yeter ki yani fakire, yetime, muhtaca bunu iletelim. Ancak buraya bu, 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 bu konuya girilmesin yani. Buna gerek kalmasın. Her şeyi yerli yerinde yapmak lazım yani. Ben bu vebalden kurtulmak için söyledim. Yoksa bu, bu yapın böyle yapın demek değildir yani. Evet.